Merhaba, tarım arazisi yatırımları geleceğe yönelik en güvenli ve karlı yatırım fırsatlarından biridir. Çünkü tarım arazileri sınırlı bir kaynaktır. Bu araziler dünya nüfusu arttıkça, gıda ihtiyacı yükseldikçe her zaman talep görecek. Yani bu yatırımlarda arz talep dengesi her zaman sizin lehinize işleyecek. Peki tarım arazilerinin başka ne gibi avantajları var? İlk olarak tarım arazileri sadece tarım için değil, aynı zamanda güneş enerjisi çiftlikleri gibi alternatif projeler için de kullanılabilir. Bu sayede ek gelir elde etme fırsatını yakalarsınız. Organik tarım yaparak sağlıklı ve doğal ürünler yetiştirebilir. Pazarda yüksek talep gören bu ürünlerle ciddi kazançlar sağlayabilirsiniz. Üstelik tarım arazileri enflasyona karşı güçlü bir koruma sağlar. Paranızın değerini güvence altına alır. Ekonomik dalgalanmalardan etkilenmeyen düşük riskli ve güvenli bir yatırım seçeneği sunar. Tarım arazileri sadece bireysel kazanç için değil, aynı zamanda kırsal kalkınmayı teşvik eder ve yerel yönetimlere katkılarda bulunur. İstihdam yaratır, bölgesel kalkınmayı destekler ve toplumsal fayda sağlar. Yatırım yaparken sadece kendi geleceğinizi değil, aynı zamanda toplumun geleceğini de şekillendirirsiniz. Ayrıca ve en önemlisi tarım alanları imar planlarına dahil olduğu zaman çok büyük kazançlar sağlar. İmarsız tarlalar imar geldiği zaman yüksek getiri potansiyeli sağlar. Bu da tarım arazilerinin uzun vadede çok değerli bir yatırım olduğunu bizlere gösteriyor. İmar planları sayesinde tarım arazileri konut, ticari veya sanayi alanlarına dönüştürebilir ve bu da tarım alanlarının değerini kat be kat arttırır. Doğru araziyi seçmek ve iyi bir yatırım planı yapmak uzun vadede yüksek getiri potansiyeli sunar. Tarım arazileri gelecekte değer kazanmaya devam edecek. Düşük riskli ve yüksek getirili bir yatırım aracı arıyorsanız tarım arazileri ideal bir seçenek olmaya her zaman devam edecek. Bu yatırım fırsatını kaçırmayın ve geleceğinizi güvence altına alın.